Fırat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetikle Ebelik bölümlerinin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni yapıldı. Fırat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni Fırat Üniversitesi Çok Amaçlı Spor Salonu'nda yapıldı. Mezuniyet törenine Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gamze Kırkıl, öğretim üyeleri, beslenme ve diyetetikle ebelik bölümleri mezun öğrencileri ve aileleri katıldı. Mezuniyet töreninde konuşan Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gamze Kırkıl, bu yıl Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden altmış dokuz, Ebelik bölümündense yetmiş üç mezun öğrenciyi sağlık ordusuna dahil ettiklerini belirterek, Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı çağdaş yaklaşımlarla eğitilmiş, mesleğini seven bireyler yetiştirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Geçen yıl aslında talebin arttığı bir fakülte olmanın da haklı gururunu yaşadığımızı söylemek isterim. Biz Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, çağdaş yöntemlerle yetiştirilmiş, sağlık alanında özellikle belli bir donanıma sahip ve mesleğini seven hekimler, e, bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ ise bugün mezun olacak öğrencilerin pandemi sürecinde zor şartlarda hastalara yardımcı olarak görevlerinin bilincinde mezun olacaklarını belirtti.
Özellikle uygulamalı alanlarda ki sağlık bunların başında geliyor, zor şartlarda stajlarını yaparak hastalara faydalı olan ve bu alanda birikimlerini, tecrübelerini arttıran öğrencilerimiz bugün bu şartları öğrenmiş olarak mezun olacaklar.
Konuşmaların ardından beslenme ve diyetetik ve ebelik bölümlerinden mezun olan öğrencilere mezuniyet belgeleri ve ödülleri verildi.
Üç, iki, bir.